Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Rabbi yessir ve la tuassir Rabbi temmil hayır. Biz geçen hafta e, Talim Müteallim'de, yani başka kitaplarda okuduk biliyorsunuz zaten de, Talim Müteallim'de kaldığımız yerden bir, e, en son kaldığımız meseleden bir küçük bir mesele okuyup başka bir konuyu anlatacağız nasip olsa. Talim Müteallim'den sonra bizim asıl konumuz Münebbehat'tı biliyorsunuz. Her hafta Münebbehat okuyoruz ki ahirete hazırlık kitabı. Onunla alakalı muhtara hadiste de bazı hadisler var. Tam benim münebbahata uygun hadisler. O şekilde bunlardan da okuyacağız. Bir baktım ben şeyde olan benzer hadisler var. İmam-ı Nevevi rahmetullahi aleyhinin Müslim kitabı. Bu altı yedi cilttir. Bilmiyorum bu da altı ciltmiş. Ee, onda da bazı güzel hadisler var. Tam münebbehata uygun. Onu da okuyacağız. Bunları da böyle bitirebilsek, bitireceğimizi de zannetmiyorum ya. En son hani tayfe geçiyorduk ya. Bitiremeyiz de tayfede geçemeyiz. Nasip olsa. Ondan sonra ikinci derste çok müthiş meseleler var. Başlıyoruz Allah-u Teala inayet ve kerimine. Talim-i talimde en son kaldığımız mesele. Onda kaldığımız mesele. Diyor ki يَنْبَغِ اَنْ يَنْوِيَ الْمُتَعَلِّمِ تَالَمِ بِتَلَبِ عِلْمِهِ دَاِلَّهِ Teala ve dâil âhire ve zâde cehli an nefsi ve an sayr cühhâlâ ve ihya din ve ebkal İslam ve inne bakal İslami bi ilmi ve la yasihhu zuhdu ve takva mal cehli. En son bu ibare okumuştuk. Yani birinci derste tabii. Diyor ki ilim talebesine lazımdır. Ne lazımdı? Sadece Allah-u Teala'nın rızasını isteyecekti. Yani ilim öğrenirken, öğrenirken dünya menfaati istemeyecek. Sadece Allah'ın rızasını isteyecekti. Daha ne isteyecekti? Ve darel ahire. Ahiret darını isteyecekti. Yani Allah için yine cenneti isteyecek. Daha ne isteyecekti? Ve izaleti cehli an nefsihi. Nefsindeki cahillik gitsin ve an sayrı cühhale, diğer insanlardaki cahillik gitsin. Yani hem kendisi okusun, ilim öğrensin, bir şeyler öğrensin. Hem böyle ne yapsın? Kardeşlerine de öğrensin. Allah'ın rızasını isteyip, cenneti isteyip insanlara ne yapsın? Tebliğ etsin ki yani gaye o olacak. Daha ya din ve ebka İslam. Gayesi din baki kalsın. İlim talebesinin gayesi. İslam baki kalsın. Çünkü İslam'ın baki kalması neyledir? Bir ilmi diyor. Yani İslam'ın baki kalması, yani İslam'ın devam etmesi neyledir? Talim Talim kitabında ilim nedir? Ve la yesihhu zühdü ve takva ma'al cehli. Diyor ki takva yani zühd. Zühd, zühd demek yani dünyadan uzaklaşıp mesela Allah-u Teala'ya yönelmek. Diyor takva da geçersizdir. Yani sofilik yapmak. Tamam mı? Tarikata girip böyle sofilik yapmak geçersizdir. Zühd hayatı da geçersizdir. Mesela adam dünyadan uzaklaşmış böyle takva yaşıyor diyor. O da sahih değildir ki. Mal cehil, cahillikle beraber bunlar sahih değildir. İlla ki kişi ne yapacak? İlim öğrenecek. Kim olursa olsun. Yani Müslüman eşittir Nasıl ki dünya işlerini biliyorsa ahiret işlerini de öğrenmek mecburiyetindedir. Öğrenmeden çok böyle ibadet yapıyorsa, mesela öğrenmedi, çok güzel ibadetler yapıyor. Gece teheccüd namazıdır, nafile namazlardır veya buraya gelmiyor. Diyor ki ben hocanın yanına gideceğim, evde çok ibadet yaparım diyor mesela. O namazlar onu ne yapıyor? Böyle alıp yüzüne çarpılıyor. Niye? Çünkü bilmiyor ya. İlim öğrenmek farz. Adam farzı bırakmış, nafilelerle uğraşıyor. Yüzüne ne yapıyor? Çarpılıyor. Çünkü ne dedi? En son ibare ve la yesihhu zühd. Takva geçersizdir diyor. Cahillikle beraber. Bilmiyorsan geçersizdir. Derste de anlaşılacak ki illa ki ilim şartı. Bak geliyor diyor ki şunu da söyleyeyim. Ve la yusarrifu ila dünya el hakira galile faniye. İlim talebesinin himmeti, yani himmeti, gayesi ne diyordu şair? Gayedir insanı insan eden, gayesi olmayan insan değildir saden. Yani insanın gayesi ne olacak? Âli olacak. Yani hakir olan, basit olan dünya için ilim öğrenmeyecek. Ve la yusarrifu ile dünyaya hakir, hakir dünyaya ilmini sarf etmeyecek. Galil fani olan dünyaya ilmini sarf etmeyecek ki hala şair bunu, şair bunu hakkında demiş ki, yani bu dünya hakkında ye dünya akal min galil. Diyor, dünya azdan daha azdır. Tamam, ye dünya akallu minel galil. Dünya azdan daha azdır. Ve aşiku ezelli min zelil. O dünyaya aşık olan insan, yani dünyayı seven, seven insan nedir? Aşıkı ezelle min zelil. Zelilden de daha zelildir. Yani bir zelil perişan adam var ya, dünyayı seven ondan daha zelildir. Tusimmu bisihriya kavmen ve tu'mi. Dünyayı seven insan diyor, onun sihriyle, yani dünya sevgisiyle, o dünya, dünya onu büyülüyor ya, sihir, sihre giriyor ya. Diyor, o kavim, o topluluk dünyayı sevdiği zaman ne olur? Sağır olur ve tu'mi, ama olur, kör olur ve hum mutehayyiruna bila delil. Delilsiz şaşkın insanlar olur. Yani eğer insan dünyayı seviyorsa kördür, sağırdır ve şaşkınlık halde o şekilde ömrünü sürdürüyor. Yani ilim talebesi böyle olmayacak. İlmini ne yapmayacak? Dünyaya kullanmayacak. Daha ne yapacak? Yanmak ehli ilim, ilim ehline lazımdır ki ella yezul nefse bit tamah. Yani insanların malına tamah da etmeyecek. Yani demeyecek ya ben o kadar dini anlatıyorum, mücadele ediyorum ki bana yardım etsinler, böyle bir şey de yani kalbinden geçireme, geçirme, düşünmeyecek. Ve teharruzu amma fi mezelleti ilmi ve ehlihi. Şundan da sakınacak. Neden? Yani ilmi ve ilim ehlini küçük düşürücü şeylerden de kaçınacak. Gerçekten öyledir. Mesela bazı insanların mesela sokakta çekirdek yese, çekirdek yese ve ona benzer mesela bir eline dürüm yemek yese, çarşıda o e, dükkan sahipleri değil ha, karışmasın da, mesela adam orada dükkan sahibidir, işçisi vardır, adam ayrı başka. Normalde bir insan mesela bizim gibi adamlar veya sizin gibi adamlar değil mesela Şu manada sizin gibi adamlar. Yani dükkanda değil de dışarıda ben mesela, ben mesela elime aldım dürümü sokakta böyle yiyerek gidiyorum. Değil mi? O kişinin şahitliği bile geçerli değildir. Şahitliği geçerli değildir. Çünkü niye geçerli değildir? Sen orada düşürüyorsun. En basitinden mesela şu anda ben çekirdeği alsam başta sarıkmam. Böyle sok, çarşının ortasına böyle püf yaparak gidersem insanlara çok tuhaf gelir. İşte bu u'dur ha. Diyor ki ne yapmayacak? Ne ehli ilim ella yezun nefsi diyor. Yani nefsini insan düşür, yani ilmi düşürmeyecek. İşte böyle çekirdek yemek sarı çübbeyle ilmi düşürmektir. Anlaşıldı. İnsan mürüvveti düşüyor. Öyle yapmayacak ilim talebesi diyor. Bak bununla alakalı daha devam ediyor. Biz dedik ya muhtar hadisi de bazı meseleler var. Muhtar hadise geçtik. Hazreti Musa, Hazreti Muhammed Sallam buyuruyor Muhtar hadis kitabında. Galilun fıkkı hayrun min kesir ibad. Başta dediğimiz gibi ne diyor burada? Az fıkıh bilmek, yani fıkıh bilgisine az bilgi öğrenmek, yani namazla ilgili, oruçla ilgili az bilgi bilmek hayrun min kesir ibadet, çok ibadetten daha hayırlıdır. Yani evde durup da mesela dedim, sabaha da böyle ibadet yapmak, teheccüd kılmak, nafile ibadetler yapmak ömrünü böyle geçiriyor ya. Az fıkıh bilmek yani binlerce, on binlerce namazdan nedir? Daha hayırlıdır. Kefe bil mer'i fıkhan ize abedallah. Diyor insan eğer fıkıh bilirse, kefe bilmek diyor kişiye yeter ki fıkıh bilse, ize abedallah. Yani eğer fıkıh biliyorsa, Allah'a kulluk da ediyorsa insan, o kişiye yeter, o kurtuluşa erer. Geçen derste geçmişti. Mektubat İmam Rabbani'de peygamberlerin görevi neydi? Tebliğdi. Değil mi? Alimler de peygamberlerin görevini yaptıklarından dolayı nasıl ki peygamberler Allah-u Teala'da büyük ecir alıyorlar ya, alimler aynı peygamberler gibi ecir alıyorlardı. Mektubata geçiyor mesela. Şeriat Allah-u Teala mahşer gününde insanlara şeriattan hesaba çekecekti. Tasavvuftan leyse bir tasavvuf meselesi geçti ya, tasavvuftan değil. Bak biz onu geçen dersi görmüştük. Yani önemli olan birinci nedir? Şeriattır. Şeriat olmadan sonra tarikat da yoktur, tasavvuf da yoktur. Önce şeriat, sonra öbürküler geliyor. Yani öz şeriattır, meyve, ağacın meyvesi var ya, o tat, yani içesi, elması, o tasavvuftur. Önce kök lazım. Ki ondan sonra manevi hayat yaşamak lazım. Yani, yani sen şeriatı bilmeyip de çok ibadet yapıyorsun, zikir, fikir, hep ibadet ama fıkıh yok. O zaman yani kendi kendini aldatıyorsun. Geçti ya biraz önce, aldatıyorsun, bak devam diyor tam. Ve kefe bil mer'i cehle. Diyor insana cahillik ola yeter, o kişiye cahillik ola. İzâ ucibe bir re'yi, kendi böyle görüşünü de beğeniyorsa, yani sokak müftülüğü de yapıyorsa, adam Gelecek ileride böyle güzel giyinmiş insanlara fetva veriyor ama işkembeden veriyor. Bilgi yok ya. Ve innemen nâsi raculâni. İnsanlar iki kısımdır. İnsanlar iki kısımdır ki müminun ve cahilun. Biri mümin, biri de ne cahil. Ve lâ tu'zi mümin. Diyor sen mümine eziyet etme. Yani böyle sizin gibi güzel insanlara eziyet etme. Ve lâ tuhafil cahil. Cahille de münakaşa etme. Çünkü adam eğer cahilse, dini bilmiyorsa sen ne kadar münakaşa ederse geç, başa çıkamazsın. Yine konu devam ediyor. Hazreti, Hazreti Muhammed buyuruyor ki kâtimul ilmi yel'anu küllü şeyin. Demek ki burada ne anlaşıldı yine? Biz hepimiz mecburuz anlatmaya. Mecburuz, mecbur. Bak. Kâtimul ilmi, ilmi ketmen, ilmi ketmeden, yani ilmi söylemeyen, anlatmayan kişiye yel'anu küllü şeyin, her şey lanet eder diyor. Her şey dini bilip de anlatmayan kişilere her şey lanet eder. Hatta hutu fil bahri, denizdeki, denizdeki balık bile dini bilip de anlatmayan kişiye Allah'ın lanetini eder. Ve tayru fis sema, ve tay kuş ki fis sema, gökteki kuş bile ne eder o kişiye lanet eder. Eğer o dini bilip de anlatmıyorsa. Biz neyiz? Mecburuz dini anlatmaya. Biz geldik şimdi münebbihata. Kaç, birkaç konu tablonda okuyalım da. Sonra münebbihata geçecek. Bak bu arada geçiyor ta onunla alakalı. Aleyke bi takvallahi. Hadistir yine Hazreti Aleyhisselam buyuruyor ki ey insanlar şu manada siz Allah'ın takvasına yapışın. Yani dini yaşamaya yapışın, yapışın ki takvaya yapışın. Ve inne cimali küllü hayrın. Tüm hayırların topladığı yer, yani tüm hayırların toplandığı yer nedir? Takvadır. Ve aleyke bi cihad. Cihata yapışın. Neye yapışın? Cihat. Cihad yani, yani cihad için mücadele edin. Ve inne rahbaniyeti müslimin. Yani bu Müslümanların ruhbaniyeti, bak çok güzel bir konu bu. Niye? Bu Müslüman, yani Hazreti, Hazreti Muhammed Aleyhisselam ümmetinin ruhbaniyeti, Beni İsrail'de ruhbaniyet neydi? Beni İsrail'de rahiplerde bir kenara çekilirlerdi mağaraya. Mesela mağaraya giderlerdi. Yani bizim anladığımız tabirle sofilik yaparlardı. Hiç kimseye karışmazlar, ellerinde tesbih, sürekli zikir ederler. Mağaraya çekilirler, rahipler bu şekilde yaparlardı. Demek ki bizim yani Hazreti Muhammed Aleyhisselam ümmetinin ruhbaniyeti mağaraya çekilip sofilik yapmak değildi. Nedir ya? Aleyke bil cihad. Diyor size cihada lazım olun ki ve enne ruhbaniyeti müslimin. Yani Hazreti Muhammed Aleyhisselam ümmetinin ruhbaniyeti nedir? Allah yolunda cihad etmektir. Yani kenara çekilmek değildir, mücadele etmektir. Aleyke bi zikrillahi, Allah'ın zikrine yapışın ve tilavete kitabillah, Allah'ın kitabını okuyun, yani Kur'an-ı Kerim'i okuyun. Ve inne nurun leke fil ardı ve zikrun leke fis semâ.
Eğer sen Kur'an-ı Kerim'i okursan, Allah-u Teala sürekli zikredersen, o senin için yerde de nurdur, gökte de senin için zikirdir. Ve ahresenne lisanike illa min hayr. Dilini, Hazreti Aleyhisselam buyuruyor ki, dilini koru muhafaza eyle, sadece hayır söyle. Yani hayrın dışında dilini boş konuşma ki min üsnü İslam mer'i terkuhu mâle yani İslam'ın güzelliklerindendir ki yani güzel Müslümanın olmasının alametlerinden neydi? İnsan boş yerlerle ömrünü geçirmeyecek. Fe inneke bizalike taglibu şeytan. Demek ki insan ne yaparsa dilini muhafaza ederse o zaman şeytanı yener diyor hadis devamında. Yani şeytanın yenmenin yolu bu dile sahip olmaktan geçiyor. Yani şeytanı o şekilde yenebiliyoruz. Daha aleyke bir sıdkı. Hazreti Hazreti Aleyhisselam buyuruyor ki bir de Hazreti Muhammed Aleyhisselam deyince salatü selam getirmeniz lazım. Böyle kulağınız duyacak şekilde demezseniz en cimri insan demeyen insan oluyordu. Yani ben sürekli hani Hazreti Muhammed Aleyhisselam diyorum ya, size sürekli Allahümme salli seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed kendiniz duyacak şekilde demek mecburiyetindesiniz. Yani sünnettir demezseniz zarardasınız. Çünkü en cimri insan demeyen kişidir. Aleyküm bis sıdkı. Hazreti Muhammed Aleyhisselam buyuruyor ki sıdkiyete lazım olun. Yani sürekli doğru olun, dürüst olun. Ve enne sıdkı yahdilel birri. Yani doğruluk insanı hayra götürür. İnnel birri ilel cennet. Doğru oldu bir insan. Yani yalan söylemediği zaman ne yapar insan? Cennete gider ve Allah katında sıddıklardan, yani böyle doğru insanlardan yazılır. Yani kalem onu ne yapıyor? Doğru insanlardan yazıyor. Ve enne kizbe hatta yüklenen Allah sıddıkan ve enne iyyakum kezbe. Yine Hazreti hadis devam ediyor ki diyor, yalandan da sakının. Eğer insan yalan söylerse, o şekilde yaşamaya da devam ederse, yalan söyleye söyleye, bak yani yaşadığı gibi öyle yalan söyleyerek yaşarsa, o şekilde hayatını devam ettirirse Allah katında ne yazılıyor? Yalancılardan yazılıyor. Yani bu ne demek biliyorsunuz? Yani insan nasıl yaşarsa o şekilde ölür. Yani ke kerhane, meyhane, kumarhanede böyle keyfini süren, yani nasıl anlatsam ki gençliğini zevki sefada geçiren, böyle giden bir adam kabire de öyle girer. Yok adam yani her türlü tane iyisin, of cennetin en güzel köşküne böyle değil. Çünkü Hazreti Osman buyurduğu gibi insan öldüğü gibi diriliyor. Yani yaşadığı gibi ölüyor, öldüğü gibi diriliyor ve şu var. Kabirde de mesela öldük ya, hepimiz öleceğiz zaten. Kabirde de nasıl amel görürsek, yani kabirdeki sorgu sual böyle kolay geçerse, mahşer günündeki sorgu sual da kolay geçiyor.
Yaşadığımız gibi ölüyoruz. Yani doğru yaşarsak Allah-u Teala rahmeti yetişiyor. Doğru ölüyoruz. Yani din yaşarsak. Yaşamazsak da yamuk ölüyoruz. Ve kabirde sorgu sual çetin oluyor. Mahşer gününde hesapta ne oluyor? Çetin oluyor. Gaşiyekkum sekratan. Hazreti Aleyhisselam buyuruyor ki diyor, sizi iki tane sarhoşluk kapsamış, kaplamış. Yani bizi iki tane sarhoşluk böyle içine almış, içine almış ki nedir bunlar? Bir e, sekret hubbu ayş. Diyor siz yaşamayı seviyorsunuz. Yani dünyayı seviyorsunuz. Dünyada yaşayak diyorsunuz, onu seviyorsunuz. Hubbul cehli ve cahilliği seviyorsunuz. Yani çünkü niye dini öğrenmiyoruz? Ne kadar bugün dini bilmeyen insanlar var. O zaman hem cahilliği sevmiş oluyorsun, hem dünyayı sevmiş oluyorsun. İşte insan eğer iki tane bu sarhoşluğun içine düşerse, yani dünyayı severse, cahil olursa, hadisin devamında öyle insanlar diyor, la te'murûne bil ma'ruf ve la tenhev anil münker. O insanlar diyor, iyiliği emredip kötülüğü nehyetmezler. Demek ki bugün toplumda eğer emr-i maruf, nehy-i münker yapılmıyorsa insanların dünyayı sevmesine kaynaklanıyor. Ne zaman ki insanlar dünyayı severse emr-i maruf nehy-i münker bitiyor. Geldik şeye, Münebbehata, İbn Hacer Eskalani Münebbehat kitabına geldik. Yine Hazreti Aleyhisselam buyuruyor ki e dünya darru darru men la dar leha. Diyor dünya e dünya darru men la dar leha el zevayir. Diyor dünya odası olmayanlar için odadır. Ne demek yani? Dünya malı olmayanlar için maldır. Çünkü yok olacak. Ve malu men la malehu ve lehu yecmu men la akle lehu. Diyor ki dünya hani malı olmayanlar için, odası olmayanlar için diyor dünya. Diyor aklı olmayan insanlar dünyayı toparlar. Kim söylüyor? Hazreti Aleyhisselam söylüyor bak. Lehu yecmu men la akle leh. Manası. Diyor o dünya cem eder böyle toplar. Aklı olmayan insanlar. Yani kamil akıl. Hepimiz nakıs, nakıs akıl olduğumuz için topluyoruz başka. Akıl demek kamil iyi bir Müslüman dünyayı toplamaz. Yeştekul bi şehveti men la fehme leha. Bir de dünyanın şehvetiyle meşgul olur. Yani karı, kız, keyif, sefa. Yeştekilu bi şehvetiye, dünyanın şehvetiyle meşgul olur kim? Men la fehmenu, anlaması kıt olan, anlaması olmayan insanlar dünyanın şe, şe, şehvetiyle meşgul olur. Ve aleyhi yahsenu men la ilme leha. Kim üzülürmüş dünyaya? İlmi olmayan insanlar dünyaya üzülürler. Yani dünyalık için ilmi olmayan insanlar üzülürler. Lehu yescudu me lehu yessutu men la lübbele. Diyor aklı olmayan, yani böyle nurlu, kamil aklı olmayan insanlar da haset ederler.
Yani mesela ne yapıyor? Bir kardeşi iyiydi durumu. Onda bir haset ediyor. Niye? Çünkü kamil aklı yok. Her şey bilmiyor ki, yani kamil aklı olmayınca insan bilemiyor ki her şey Allah'ın takdiriyledir. Yani hiçbir insanın zenginliği kendi elinde olan bir şey değildir. Hiçbir insanın fakirliği de kendi elinde olan bir şey değildir. Nasıl ki bizim bu asırda bu dünyaya gönderilmemiz kendi elimizde değil veya bir kişiyle evlenmemiz kendi elimizde değil. Anlaşıldı. Ha, bizim zengin ve fakir olmamız da kendi elimizde değil. Çünkü Allah-u Teala dilemese sen istediğin kadar çalış zengin olamazsın. Eğer Allah ezelimden geçmişse falan kulum zengin olacak. Allah-u Teala sebepleri yaratır. Sen zengin olsun. Peki zenginlik neye veriliyor? Zenginlik de imtihan için veriliyor. Fakirlik de neye veriliyor? Niçin veriliyor? Fakirlik de imtihan için veriliyor. Ve hiçbir insan açlıktan ölmez. Çünkü yani ecelden çok insana arayan şey rızkıdır. Rızık da değişmez. Bak kaderi meseleler bunda mesela. Kaderi meseleler ya. Bak rızık değişmez. Ecel değişmez. Nasıl ki ecel değişmiyor? Aynı rızık da değişmez. Kimisini Allah zengin eder, imtihan gereği, kimisini yapar fakir eder, imtihan gereği. Hepsi imtihan gereği. Daha devam ediyor hadis-i şerif. Ve ileyye yes'a ve ileyye yes'a. Onun için koşturur ve çapalar. Men la yakine lehu. Yani böyle tam mutmain olmayan, yakin olmayan kişi ne yapar? Onun için koşturur. Şimdi bu okuduğumuz hadiste yanlış anlaşılmasın. Bu meseleler şey men etmiyor. Çalışmayı men etmiyor. Yoksa Şah Nakşibendi Hazretleri geçmişti geçen derslerde. Ne yapıyordu? Çarşıda bir tane adama bakıyordu ki çok böyle mal satıyor. Sürekli mal satıyor. Gencin bir tanesi Şah Nakşibendi Hazretleri böyle hayret kalıyor. Ya adam boyuna mal satıyor. Niye hayret kalıyor? Yani o kadar çok mal sattığı halde bir an Allah'la Allah'tan gafil kalmıyor. Yani işte Nakşi tarikatın özelliği de budur. Yani insan zahirde insanlara böyle tebessüm edecek, onlara işlerini görecek, onların hizmetine koşturacak, onların hizmetçisi olacak ama kalp Allah ile olacak. İşte hiçbirimize de o nasip olmuyor. İnşallah sizin hürmetinize olur. Çünkü devam ediyor hadise anlaşılacak ki İn kâne men harac yes'a ala veledihi sigâren ve fissebilillah. Bak gördün mü? Burada anlaşılıyor ki diyor ki insan küçük çocuğu için çalışırsa yani kalp Allah'tan gafil kalmayacak. Yoksa değil yani bu çalışmayacak deyince yan kalp evde yatacak, bu miskinliktir. Bu dinimizde yoktur. Veren el alan elden üstündür. Adam eğer hayır hasenat yapıyorsa, cebinden para çıkar veriyorsa, mücadele ediyorsa o vermeyen Müslümandan üstündür. Yani benim bu arada anlamak istediğim şu. Yani yaşadığı zaman dinden taviz vermeyecek. Dininden mesela adam ne yapıyor? Fabrikada patron diyor ki kardeşim namazını kılarsan işten atarım. Yani işten atılacak, gidecek, namazdan taviz vermeyecek. İşten atılacak ama namazı bırakmayacak. Yani dinini yaşayacak. Yaşadıktan sonra zahirde dünyayı da çalışacak. Yani çünkü başkalarına el, el açmamak için yani kalpten dünyaya meyillenmeyecek.
Ve inkâne harace yes'ala ebeveyni şeyhayni kebireyni fe fissebillah. Bak gördün. Adam annesi babası için çalışırsa, gidiyor diyor ki annem babam fakir, muhtaç. Ben gideyim para kazanayım, bunlara getireyim vereyim. O da Allah yolunda oluyor. Ve inkâne harace yes'a ala nefsihi. Bak nefsi için de çalışırsa, nefs, kendi nefsi için. Yani yuhiffu, yani böyle iffetli olsun, kimseye el, el açmamak için ve fissebillah. O da Allah yolundadır diyor. İşte bu şeytan yolundadır. Ve inkâne harace yes'a riyan. Çalışıyor ki gösteriş için, daha için müfahareten, yani kibirlenmek için, yani araba alayım, ev alayım, yani millet bana hürmet etsin, zengin olayım, anlaşıldı. Ve fissebil şeytan. İşte o nedir? O kişi şeytan yolundadır. Hadis-i şerifte nasıl devam ediyor? Çok önemli meseleler var. Şunu da okuyalım da. Siz fazla yormayın. Bak diyor ki hadis-i şerifte Hazreti Hazreti Aleyhisselam buyuruyor. Yedi, yedi sınıf insan vardır ki Allahu Teala mahşer gününde onlara rahmet nazarıyla bakmayacak. Yedi sınıf insana Allahu Teala rahmet nazarıyla bakmayacak. Bir tanesi nedir? İzâ eter racul racule fehüme zaniyani ve izâ eter imret imrete fehüme zaniyani. Şu manada yani Nut, Nuh, Nuh tuvanı var ya, Nut tuvanı, Nut, Nut. He, Nut tuvanı. Yani e, Hazreti Lut'un kavmi, yani erkek erkek meseleleri var ya, o şekilde yapan insanlara Allah rahmet etmeyecek. Kadın kadına şey olsa Allah rahmet etmeyecek. İnsan eliyle nikah yaparsa, bir de şu var, şeriatta her şey edep dairesindedir. Yani böyle açıktan konuşulmaz. Mesela mesela İzâ nâmestum nisa diyor, ayet-i kerimede ne geçiyor? Kadınlara meshettiğiniz zaman. Bak mesela İmam-ı Azam burada ne anlıyor? Kadınlara meshetmekten diyor kadınlardan cima ettiğiniz zaman. Yani yatağa girdiğiniz zaman anlıyor. Onun için Hanefi mezhebinde kadına elin değdiği zaman abdest bozulmuyor. Ama Şafii'de bozuluyor. Bak Şafii'de bozuluyor kadına elin değdiği zaman. Yani şeriatta edep var. Bak burada diyor ki eliyle nikah ettiği zaman. Eliyle nikah olur mu? Aslında nikah ne demek biliyorsunuz? Yani cinsi münasebette bulunmak demektir. Nikah manası budur. E, edep var ya. Nikah demek kadın erkeğin cinsi münasebette bulunması demek. Yani bu arada konu nedir? Erkek erkekten cinsi münasebette bulunursa, kadın kadından cinsi münasebette bulunursa, adam kendi eliyle cinsi münasebette bulunursa o insanlara Allahu Teala rahmet etmeyecek. Anlaşıldı? Etmeyecek. Ennâkü behimetin. Daha kime? Ennâkü behime. Hayvandan nikahlanırsa. E, hayvandan nikahlanır mı? Yani işte cinsi münasebette bulunursa. Yani kel farası ve üten. Yani eşeğin üzerine çıkarsa, atın üzerine çıkarsa Allah o kişiye rahmet etmeyecek. Nâküm merret fi duburha. Heh, bak bunu ne diyorlardı bazı sapık alimler?
Kadının affedersin arka tarafından gelebilirsin yani öbür manada. Yani yanlış anlaşılmasın da. Demek ki kadının arka tarafından gelen, yani pislik tarafından gelene Allah rahmet etmeyecek. Nâkû mer'aten min duburiha. Bak hadiste geçiyor işte. Kadın arkasından gelene Allah-u Teala rahmet etmeyecek. Daha kime rahmet etmeyecek? El camu beyne mer'eti ve bintiye. Anasıyla kızını bir arada toparlana. Yani e, toparlayan kişiye. Nasıl toparlayan? Adam mülk olarak olsun. Hani şeriatta şey var ya mesela şeriat devleti olsa kafirlerle savaştığın zaman ganimet malı meselesi var ya, orada mesela diyelim iki tane köle geldi sana, cariye geldi. Kız olan kız, kızdan anası geldi. Sen bu şekilde iki tane cariyeyi bir arada toparlayamazsın. Yani toparlayamazsın deyince toparlarsın da nikah olarak toparlayamazsın. Sen cariyede nikah da yapmazsın. Yani ikisini aynı anda iş yapamazsınız. Veya normal nikah da yapamazsınız. Ve zani bi halil carihi diyor, komşusunun hanımıyla zina eden kişiye Allah rahmet etmeyecek. Em caruhu, tam. Komşusuna eziyet eden kişiye de Allah rahmet etmeyecek. El mü'zi caruhu bi kavlu fi hatta yel'anuhu yesubbu yet'u aleyhi ibadullah an rahmeti. Adam komşusunu öyle eziyet ediyor ki komşusu Allah'a havale ediyor insanı. İşte o kişiye ne yapmayacak Allah-u Teala yine rahmet etmeyecek. Şu hadiste okuyor da gerçi bayağı vakit geçti ama çok güzel meseleler var. Ondan sonra işe bak. Bak diyor ki yedi sınıf şehit vardır. Yedi sınıf ne vardır? Şehit, şehit. Bir tanesi zaten bizim bildiğimiz ki Allah yolunda savaşan cephede. O insan vefat ettiği zaman mahşer günü o şekilde gidiyor. Kanı aka aka, kanı mis koka koka o şekilde gidiyor. Yıkanmıyor, kefenlenmiyor. O şekilde gömülüyor. Bizim bahsettiğimiz şehit bu değil. Bunun haricinde yedi sınıf ne vardı? Şehit vardı. Ölürse insan şehit oluyor. Birincisi söylüyor burada, diyor ki el metdu, el mebtun. Yani insan böyle karın hastalığı var. Böyle kusuyor, o hastalıkta o insan öyle vefat ederse şehit oluyor. İkincisi insan suda boğulursa, tamam, bunları çok iyi bilin, şehit oluyor. Ve metun, taun hastalığından insan ölürse şehit oluyor. Ve harik, insan yana, yanarak ölürse, yangının içinde kaldı, öldü, o da şehit oluyor. Hetem, yani göçük altında kaldı, öldü, o da şehit oluyor. Men meretülleti mâte fî veled, kadın çocuğunu doğururken veya cenin veya düşük yapar, yani kadın çocuğunu dünyaya getirirken öldü, o da şehit oluyor. Selde insan sel aldı götürdü, bazen oluyor ya, sel alıp götürüyor ya, o da şehit oluyor. Garip, garip, böyle adam garipti, garip memlekette öldü, o da şehit oluyor. Sahibi humma ve dıma, yılan soktu, öldü, o da şehit oluyor.
Ve mütered dağdan yuvarlandı, öldü, o da şehit oluyor. El mevt ala firaşi fi sebilillah. Adam yatağında öldü ama Allah yolunda. Hadisede geçiyor ya. Ve insele şahade biskın bellakallahu menazı şühedâi mâte ala firaşi. İnsan böyle samimiyetle Allahu Teala samimiyet ile desek ya Rabbi beni şehitlerden et. Yatağında bile ölse insan o da şehit oluyor. Çünkü şehitliği istediği için. Vel maktun dûne malum. Malı için öldürülen de şehit oluyor. Dini için öldürülen de şehit oluyor. Ailesi için öldürülen de şehit oluyor. Hapishaneye atmışlar. Hapishaneye adamı zulmen orada ölüyor adam. Yani, yani zulmen hapishaneye atmışlar. Hapishanede adam vefat ediyor. O da şehit oluyor. Bu da şehit oluyor. En çok en son ibare el meyyitu huve talibul li ilmi. İlim talebesi de ilim talep ederken ne yapıyor? Vefat ediyor. Ne yapıyor? O da şehit oluyor. Tamam. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.